Ben şu anda AKP iktidarının bütün piyanonun bütün tuşlarını aynı anda bastığını düşünüyorum. Yani ortada mesela ben bir panik halinde bütün bunların yapıldığını düşünüyorum.
Evet.
Mesela biz işte haber toplantılarında tartışırken benim bu panik yorumuma bazı arkadaşlarımız, meslektaşlarımız katılmadılar. Yok, hiçbir panik yok, gayet planlı olarak gidiyor. Evet, planlı olarak gidiyor ama bunun altında yatan aslında bir panik. Çünkü İmamoğlu güçlü bir karakter, güçlü bir figür ve tamam, anketler öyle ya da böyle ama anketlerle ilgili değil, toplumun vereceği reaksiyonu iyi hesaplamak lazım. Günün sonunda Ekrem İmamoğlu 3 kere Erdoğan'ı yenmiş bir isim ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan 3 kere Ekrem İmamoğlu'na yenildi. İki tane biliyorsun 2019'daki yerel seçimde iki seçim yapıldı, orada yenildi.
2009 seçimleri.
Üstelik çağrıya rağmen bu işte nedir adı, şaibelidir bu seçim deyip tekrarlattılar. Arkasından da son yerel seçimlerde yenildi.